beş milyon emekli vatandaş için büyük intibak müjdesi geldi. Haberi alan emekli vatandaşlar S G K ve Bağ-Kur emekli maaşlarının intibakla beraber ne kadar zamlanacağını merak ediyor. Bunun yanı sıra uzun bir süredir beklenen intibak yasasının son durumu için de yoğun bir araştırma yapılmaya devam ediyor. iki bin yılından önce emekli olan vatandaşlar için intibak yasasına ilişkin son dakika gelişmelerinin tümüne haberimizde yer verdik. İntibak yasası nedir sorusu da emekli olan ya da olacak vatandaşların en sık araştırdığı konular arasında yer alıyor. Bu yasa gelir eşitsizliğini ortadan kaldırmak ve dengeye oturtmak için uygulanıyor. Bu noktada iki bin yılından daha önce tüm sigorta primleri dolan, nitekim iki bin yılından sonra emekli olacak vatandaşlar iki gruba ayrılıyor. Bu noktada emekli aylıkları da farklı tutarlarda sunuluyor. Bu aradaki farklılıkları giderilmesine ilişkin ise Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tüm emeklilerin haklarını korumaya çalışarak farkların en aza indirilmesine yönelik çalışıyor. Çalışmaların hayata geçirilmesi halinde S G K, Bağ-Kur ve emekli sandığından emekli olan vatandaşların aldıkları maaşlar arasında çok büyük bir fark olmaması ve maaşlarının ise intibak yasasıyla beraber zamlanması bekleniyor. Hala ilgili bakanlık tarafından intibak yasası için çalışmalara devam ediliyor. Eğer yapılan çalışmalar sonuçlanır ve hükümet onayından da geçerse iki bin yılından daha önce emekliliğe hak kazanan vatandaşların faydalandığı bu yasa iki bin sonrasında emekli olan vatandaşlar için de resmi olarak geçerli sayılacak. Yasanın iki bin sonrası emekliler için de onay alması halinde ise emekli maaşlarına elli T L ile üç yüz elli beş T L aralığında zam farkı uygulanmış olacak. S G K, Bağ-Kur ve emekli sandığından iki bin yılından sonra emekli olmuş tüm vatandaşlar yeni intibak yasasının ne zaman resmileşeceğini merak etmeye devam ediyor. Bu noktada kesin ve net bir sonuç elde edilmemiş olsa da Türkiye Emekliler Derneği'nin son verilerine göre iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar yasa kapsamındaki çalışmaların bitirilip beş milyon emeklinin maaşlarına ışık tutması hedefleniyor.